Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi yedi Şubat Başak Burcu'nda Dolunay'ımız var dedik. Devam edelim. Sevgili yaylar, yükselen yaylar ve ay burcu yay olanlar, bakalım sizleri Dolunay haftasında neler bekliyor? Sevgili yayları Dolunay haftasında neler bekliyor? Zihninizi açmanız gerekiyor. Ee, bazı şeylere soğuk bakıyorsunuz çünkü soğukluk olmuş. Karar vermek durumunda kalacaksınız. Kalabilirsiniz. Yalnızlık görüyorum. Yani kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Ee, anne konuları gündeme gelebilir. Ee, bazı şeylerde seviyeyi yükseltmek gerekiyor. Yani çıtayı biraz yükseltmek gerekiyor. Bereket, bolluk kapınızda. Ee, maddi beklenen bir yardım var. Bu da büyük ihtimalle bir kadından gelebilir. Ee, evlilik konuları, konuları e, yavaş gelişecek ama ev ve evlilik konuları görünüyor. Kısmet, bolluk, bereket, maddi bir imkan, e, destek görünüyor. Aniden gelişecek. E, nasıl diyeyim? Bir gelişme olacak. Biraz zamanı bırakın yalnız. Hani böyle çok acele etmeyin. Ee, bakın aniden bir seyahat çıkabilir. Aniden işte bir uçuş olabilir. Ee, anilik görünüyor çünkü. Bilinmeyene doğru gidiş. Bir şeylerde hırs yapabilirsiniz. Ee, hırsınıza yenik düşmeyin. Her zaman analiz edin. Ee, iç sesinizi kullanın. Sezgilerinize güvenin. Zaten e, bu dönemde sezgileriniz biraz daha yükselecek. Yer değişimi isteği olabilir bazı yaylarda. Bakalım devam edelim sevgili yaylar. Zamanı durdurmuşsunuz. Ee, her yönüyle bir şeyleri onaylamışsınız artık. Kabullenişe geçmişsiniz. Ama yenilikçi tasarımlara yer vermeniz gerekiyor. Biraz yenilikçi yönünüzü e, bu dönemde ortaya çıkarmanız gerekiyor. Kazanımlar görünüyor. Bazı yaylara ikramiyeler olabilir. E, bir değişim görünüyor. Bir e, maddi bir şeyler böyle sanki size doğru geliyor. Bir şeyleri gerçekleştirme isteğiniz vardı. Evet, bunları gerçekleştirebilecek bazı yaylar, e, problem çözümü görünüyor. Problemler çözülüyor. Yeni bir seyahat görünüyor. Yeni anlaşmalar, artık hani egonun bitmesi, çok fazla biraz sorumluluk alıyorsunuz. Bu da sizi yoruyor olabilir. Yalana, dolana, yalan beyanlara biraz dikkat edelim. Ee, nasıl diyeyim? Aşk hayatınızda yanlış yapıyorsunuz. Entrikalara dikkat edin diyor aslında bu kart bize. Yani e, entrikalara, entrikacılara dikkat edelim. Hayatınızdan kimsenin çalıp da e, sizin hayatınızdan çalmasına izin vermeyin. Siz de kimsenin hayatından çalmayın. Ne nasılsa öyle yaşayın. E, bunu görüyorsunuz, bunu biliyorsunuz. Aslında neyin doğru, neyin yanlış olduğunu iyi sezimliyorsunuz. E, iyi bir analizcisiniz. Bu yönünüzü kullanın artık.
Gözünüzle gördüğünüzü e, zekanızı kullanarak da e, olması gerektiği gibi tamama erdirtebilirsiniz bu dönemde. Eskiyenleri bir kenara bırakmanız gerekiyor artık. Yenilere yer açın. E, inançlı bir insansınız. E, bazı gizemler var. Bazı gizemli, sırlı olaylar var. Yeni iş, yeni ortam görünüyor bazı yaylara. Sizi rahatlatacak çözümler kapınızda inşallah. <clears throat> Bir gelişme görünüyor. Büyülü, mistik bir aşk habercisi de olabilir bu kart. Ee, yeni bir aşk hayatına başlayabilirsiniz. Kalbi boş olanlar. Ee, üç imkan olanak görüyorum. Bunlardan birine değerlendirme görüyorum. İleriye bakmak, ileriye güvenle, geleceğe güvenle bakmak istiyorsunuz. Evet, geleceğe güvenle bakacaksınız. Ee, ticaret yapanlarda olumlu bir gelişme olacak. Bu imkanlardan birini değerlendirin. Güzel gelişme olacak. Yolculuk görünüyor sürekli yaylara. E, pratik bilginizi, pratik zekanızı kullanın ve önünüze bakın. E, çıkarlar doğrultusunda ilerleyin. Mutlu haberler var, mutlu fırsatlar, yani mutluluk verecek olaylar olacak. Artık önünüze bakın, takım çalışması yapabilirsiniz. Büyüme, gelişme, evlilik, temel, e, evliliğe temel atma olabilir. Kaygısızlık görüyorum, dikkatsizlik görüyorum. Yeni bir aşama, yani bir şeylere böyle sıfırdan başlayacağınız, bir çılgınlık yapacaksınız, bir şeyler yapma isteği olacak. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, başlayın tabii ki, iyidir, güzeldir, güzel gelişmeler olacak ama her zaman analiz etmeyi unutmayın. Çevrenizdeki negatif <laughs> vampirlere de dikkat edin. Yani enerji vampirlerinden uzak durun. E, ailece maddi menfaat konusu gündeme gelebilir. Bazı yaylar miras konusu gündeme gelebilir. Başarı, maddi e, istikrar görüyorum. Bir para konusu gündeme gelecek. Bu da sizin yüzünüzü güldürecek. İş için yer değiştirme olabilir. Devam edelim. Esenlik görünüyor. Ama sanki bazı yaylar küslük mü olmuş, soğukluk olmuş, zalimlik görmüş. Ee, ama hızlı gelişmeler olacak. Hadi bakalım, bir haber var kapınızda. Ani gelişme, hızlı gelişme motivasyonunuzu arttıracak bu haber. Hakkınızda hayırlısı olsun ama düşünmeden hareket etmeyin. Bir dünya güzellik çıkıyor. Mutlak başarı çıkıyor. Ee, coşku, neşe, kutlama, atılımlarınızda zafer. Büyük ihtimalle de seyahat ve yer değişimi olacak çoğu yayımıza. Bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Umarım güzel bir dolunay geçirirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.